Bir gün bir derviş bir kıza rastlamış. Nereye gidersin? Sepetinde neler var diye sormuş. Kız, sevdiğime gidiyorum, ona elma götürüyorum demiş. Derviş sormuş kaç tane diye. Kız, insan sevdiğine hediye götürürken sayar mı hiç demiş. Derviş başını öne eğmiş ve usulca koparmış doksan dokuzluk tesbihinin ipini. İşte böyle biz saymayı severiz aslında. İleri doğru saymayı da severiz, geriye doğru saymayı da severiz. Mesela ileri doğru sayarız ki bir mucizeye tanık olalım. otuz bir hafta, otuz iki hafta diye, öyle değil mi? Ya da e, geriye doğru sayarız şafak doğan güneş demek için. Mesela benim oğlum e, doğum gününün olduğu gün bir sonraki doğum gününe gün saymaya başlar ama hem ileriye sayar hem geriye sayar. İleri doğru sayar ki e, bir yaş daha büyüsün. Geriye doğru da e, doğum günü hediyesini kendi seçtiği için sayar. Benim bir çiçeğim var, anneannem. Anneannem seksen üç yaşında ve e, altmış iki yaşlarındayken bir beyin kanaması geçirdi. Akabinde de felç oldu sağ tarafı. E, yirmi bir yıldır bununla yaşıyor. E, şimdi e, normal seksen üç yaşındakilere göre anneannem e, biraz daha yaşlı, biraz daha kötü durumda. Ama ritüellerini yapmaya gayret ediyor, yapmaya çalışıyor, yapıyor. E, hani bir söz vardır. E, bir ameli kırk gün e, işlerseniz o iş nefis için huy olur diye Ali Hasan Ahiskavi'nin söylediği. Tıpkı bunun gibi anneannem yıllardır e, namazlarını eda etmeye çalışıyor ve yıllardır e, bu felç sebebiyle ne denir fizik tedavi e, hareketlerini yapmaya gayret ediyor. Bu e, hareketlerin içerisinde yürümek de var. E, şimdilerde zorlanıyor, yürüteçle yürüyor ama günlük bir on tur atıyor. Salondan koridora, koridordan salona e, yürüyüş yapıyor ve her e, turunda oturuyor, e, bir tık dinleniyor ve orada tesbihini bir boncuk ileriye atıyor. E, şöyle bir düşündüm. Dedim e, neden ben de yapmayayım bunu? Hani böyle boncuğu ileriye atmak hoşuma gitti. E, neden yapmayayım dedim ama hangi bir işim için tesbih ayarlayacaktım? <laughs> E, ya da e, birkaç tane böyle iyi işim için, önemli işlerim için mi tesbih ayarlasam diye düşündüm. E, sonra ben e, yazmayı, not tutmayı çok severim. Hatta çizmeyi de severim ama e, o ayrı bir konu. E, not tutarak çalışayım dedim.
Ve anneannemin bu formülünü plan yazıp e, planlarımı tikleyerek yapmaya karar verdim. E, önceleri planlarım birkaç satırı geçmiyordu. E, önemli işlerimi yazıyordum. İşte beş altı saat dizgi yap, işte on sayfa kitap oku e, vesaire gibi gibi. E, ama bundan o kadar keyif aldım ki birkaç satırdan böyle bir A dört kağıdı dolusunca e, plan yapmaya başladım. E, bu planlar sabah şu saatte kalk, kahvaltıyı şöyle hazırla e, ve günüm kolaylaştı. Yani hani evi havalandırdan e, çocukların dersini yaptıra varana kadar yazıyordum ama e, günüm de aslında çok düzenli olmaya başlamıştı. Hem daha verimliydim, e, hem daha düzenliydim ve çok mutluydum. Yani kendimle gurur duyuyordum. E, buna aşağı yukarı bir iki ay devam ettim. E, iki ay sonunda e, işlerim, e, dizgi işlerim ciddi anlamda çok çoğaldığı için e, çok e, yazamadım ama ara ara devam ettim. Ama öyle bir alışmıştım ki plan yazmaya, artık e, gece kafamda planımı kuruyordum ve sabah e, o şekilde devam etmeye e, çalışıyordum. E, kafamda atıyordum tiklerimi. E, şöyle söyleyeyim, ben home office çalışan bir insanım ama home office'te çalışsa bile, bir bayan evde çalışsa bile ev hanımı gibi görünüyor ve ev hanımları, ben bile öyle hissediyorum. Böyle evde çok bir iş yapmıyormuş gibi görünüyor, öyle değil mi? Ee, ve şunu fark ettim, aslında ben çok faydalıymışım. Ee, o kadar çok gün içinde iş yapıyorum ki ve hem kendime, hem çevreme, hem aileme, evime e, çok faydalı işler yapıyormuşum. Bunu gördüm. E, kendimle yine gurur duydum ve bunları yaparken, bu planlı hayatı, düzenli hayatı yaşarken kendime ekstra zaman da e, çıkarıyordum. Ve Peygamber Efendimizin e, bir sözü var. İki günü birbirine e, eşit olan ziyandadır diye. Bunu da kafamın bir kenarına yazmıştım. Böylelikle e, farklı şeyler, daha iyi şeyler e, yapmaya gayret ediyordum. E, ve iki bin on dokuzda, e, bu arada hemen göstereyim, bu e, plan olayına iki bin on dokuzda başlamışım. Burada sayfalar dolusunca bu defter, e, ajanda sayfalar dolusunca dolu. E, ve şöyle mesela herhangi bir yeri açayım.
Ee, işte böyle göstereyim. Sağ tarafa bu arada şükürlerimi yazmışım. Sol tarafa da planlarımı yazmışım. Şurada da tiklerimi görebiliyorsunuz. Ee, şükür yazmak da e, beni inanılmaz motive ediyordu. Çok e, iyi hissettiriyordu. Çünkü insanoğluna e, dünyayı ver güneşi ister. Gerçekten öyle doyumsuz bir nefsimiz var. Ve e, şükür yazmak, elimizde var olan şeyleri e, bilmek, bunu gözümüzün önüne e, koymak aslında iyi bir fikirmiş. Çünkü kendimi daha mutlu hissediyordum. Mesela birkaç tane örnek vereyim. Burada ne yazıyor? Şükürde e, dolabımızdaki yiyecekler için. Annemin, babamın, kızımın, oğlumun, eşimin, kardeşimin, eşinin ve yeğenlerimin ve bütün sevdiklerimin sağlığı için demişim. E, hayatımdan çıkıp gidenler için ve hayatıma gelenler için, e, eşim sağ selamet eve döndüğü için, e, huzurla yatıp uyuduğumuz için Allah'ıma teşekkür ediyorum ve çok mutluyum demişim. E, bunu epeyce bir sürdürdüm. Bu kitabı e, şöyle dop dolu, pardon ajanda. E, ve iki bin on dokuzdan bu yana artık daha iyi bir Kübra'yım. Daha iyi, daha bilgili, daha gelişmiş bir Kübra'yım. En azından daha çok kitap okuyan bir Kübra oldum. Ve bu Kübra'dan e, memnunum. Ama daha iyisini yapabilirim. Bugün e, şu anki Kübra'dan daha iyi, daha bilgili, e, yeni Kübra'yı keşfetmeye başlayacağım günden önceki son gün. E, iki bin yirmi bir yılı için kendime de, e, sizlere de, e, daha yeni bizler olma yolunda yardımcı olacak, e, kendimce birkaç önerim olacak. Çünkü Hasan el-Benna ne demiş? Yarınlar yorgun olanların değil, rahatından vazgeçenlerin olacaktır. bir. Yatağını topla. Bunu birçok kez duymuşsunuzdur ama bir de benden duyun. Şuraya yazdım, okuyacağım. Ee, Amiral William McRaven şöyle diyor. Eğer dünyayı değiştirmek istiyorsanız yatağınızı toplayarak başlayın. Eğer sabah yatağınızı toplarsanız günün ilk görevini tamamlamış olursunuz. Bu size küçük bir gurur hissi verir. Ve diğer görevleri yapmak için cesaret verecektir. Ve başka bir görev ve başka bir görev. Ee, ve günün sonunda tamamlanmış bir görev, tamamlanmış bir sürü göreve dönüşmüş olacak.
Eğer e, şans eseri kötü bir gün geçiriyorsa, geçirdiyseniz evinize geleceksiniz. Yatağınızın toplu olduğu, sizin topladığınız o eve geri geleceksiniz. E, ve toplu bir yatak size yarının daha iyi olacağına dair cesaret verecektir. O yüzden yatağımızı toplayarak başlıyoruz. iki. Günlük, haftalık, aylık ve yıllık planlar yap. Listeler yap, e, notlar tutarak yaşa. üç. Minimalist yaşamı benimse. Az çoktur felsefesini keşfet. Çevrene hipnotize olma. Kendi hayal gücünden asla vazgeçme. Ee, seni aptallaştıran yayın, reklam, e, uygulamalar ve kapitalizme hayır de artık. Ve izlemeyi bırak, harekete geç. dört. Kendini sev. Kendine saygı duy. Arada bir düşeceğini kabul et. Kimse mükemmel değildir. Bunu asla unutma. Ee, kendine vakit ayır. Meditasyon yapabilirsin. E, yoga yapabilirsin. beş. Erteleme. Biriktirme. Korkma. Derin yaşa ve cesur ol. altı. Kendine bir hedef belirle. Hedefini mutlaka yüksek tut. Gücünü kendinden al. Unutma. Ağaca çıkmak istiyorsan hedefin yıldızlar olsun. yedi. Dengeli ve sağlıklı beslen. İşlenmiş ve ambalajlı gıdaları azalt. Daha az plastik ürün kullan. Yere çöp atma ve birazcık spor yap. sekiz. Unutma, sen çevrendeki insanların toplamısın. Bunu kötü anlamda söylemiyorum. Ee, ama bu bir gerçek. O yüzden çevrendeki insanları derle. Yeni, daha iyi insanlarla tanışmaya gayret et. dokuz. Bir topluluğa katıl. Ee, bu bir e, ilgi alanının kursu olabilir veya bir vakfa gönüllü olabilirsin. Mutlaka bir topluluğa katıl. Sosyalleş, e, genel kültürünü arttır. Yeni bir şehir gez, e, bir tiyatroya git, bir müzikale git, e, bir konferansa git veya e, bir yeraltı e, şehri gez ki ülkemizde birçok yerde var. on. Alınacakların daha azıyla yetin. Ne kadarının yeterli olduğuna bir an evvel karar ver ama bilginin daha azıyla asla yetinme.
on bir. Daha az konuş. Daha çok dinle. Daha çok oku. Daha çok gör. Daha çok yaz ve daha çok gülümse. on iki. Bir yetenek, bir insan, iyi bir huy kazan ve kötü bir huyundan kurtul. on üç. Olduğun yere güzellikler getir. Oraya bir fark yarat. Nasıl mı? Hemen size bir hikaye okuyacağım. Lütfen dinleyin. Yıl bin dokuz yüz kırk üç. Genç Mustafa'nın tayini kütüphaneci olarak Ürgüp Tahsin Ağa Kütüphanesi'ne çıkar. Devlet memurluğu o dönemde süper bir şey. Çünkü özel sektör falan yok. Bizimki kütüphanede heyecanla okurları bekler. Bir gün olur, beş gün olur, gelen giden yok. Etraftakilerle konuşur, herkese anlatır. Bakın kütüphane bomboş duruyor, gelin kitap okuyun. Cık, gelen giden olmaz. Amirlerine durumu bildirir. Amirleri, kardeşim otur oturduğun yerde, maaşını düzenli alıyor musun? Almıyor musun? O da alıyorum. E, o zaman ne karıştırıyorsun ortalığı? Gelen giden olsa maaşın artacak mı? Başına daha fazla bela alacaksın. O kütüphaneye yıllardır kimse gelmez zaten. yirmi üç yaşındaki genç memur ne yapayım, ne edeyim diye düşünüp durur. Sonunda aklına bir fikir gelir. Eşine söyler. Eşi önce deli misin bey der. Ama kocasının bir şeyler üretme, işe yarama çabası, çabasını yakından görünce fikri kabullenir. O dönem devletteki amirlerinin çıkardığı tüm engellerin tek tek binbir güçlükle üstesinden gelir. Çünkü o zaman da şimdiki gibi aman bir şey yapmayalım da başımıza bir iş gelmesin, çalışsın da, çalışsan da aynı maaş, çalışmasan da zihniyeti aynen var. O bıyıklı, kravatlı, asık yüzlü, sigara kokan, arkalarındaki Atatürk resminden utanmayan ama ülkesine gram faydası olmayan bürokratları zorlukla ikna eder ve bir eşek alır, iki tane sandık yaptırır, iki sandığa kalınlığına göre yüz seksen iki yüz kitap sığar. Sandıkların üstüne kitap iare sandığı yazdırır. Kitapları eşeğe yükler ve köy köy gezmeye başlar. Kütüphaneye de bir yazı asar. Sadece pazartesi ve cuma günleri açığız. Köydeki çocuklar şaşırır. Eşeğe bir sürü kita-, kitap yüklemiş bir amca o gariban çocuk, e, çocukların küçücük ellerine kitapları verir. Düşünün, Noel Baba gibi. Noel Baba yalan, Mustafa amca ise gerçek. Geyikler yerine eşeği var. Eşek daha gerçek. Mustafa amca da. Çocuklar bunları okuyun. Aranızda da değişin. on beş gün sonra aynı gün gelip alacağım. Aman yıpratmayın. Diğer köydeki arkadaşlarınız da okuyacak der. Mustafa artık Ür-, Ürgüp'teki kütüphanede bir iki gün durmakta, diğer günler eşeği Yüksel'le köy köy gezmektedir.
Köydeki çocuklar eşekli kütüphaneciyi her seferinde alkışlarla karşılar, kalpleri küt küt atar, heyecandan, sevinç içinde yeni kitapları beklerler. Mustafa amcanın ünü etrafa yayılır. Diğer devlet memurları makam odalarında sıcak sıcak oturup iş yapmazken Mustafa'nın eşeği, eşeği Yüksel yediği otu hepsinden fazla hak etmektedir. Zamanla insanlar kütüphaneye de gelmeye başlar. Mustafa bakar ki kütüphaneye kadınlar hiç gelmiyor. Zenit ve Singer'e mektup, Singer'e mektup yazar. Bana dikiş makinesi yollayın. Firmanızın adını kütüphanenin girişine kocaman yazayım der. Zenit dokuz tane, Singer bir tane dikiş makinesi yollar. İlk sponsorluk faaliyeti. Salı günleri kadınlar salı günleri e, kadınlar günü yapar. Kumaşını alan kadın kütüphaneye koşa koşa gelir. On makine yetmediği için sıra oluşur. Sırada bekleyen kadınların eline birer kitap verir. Bekleyenler okusun diye. Okuma yazma oranının düştü, düşüklüğünü görünce halk evlerine okuma yazma kursları vermeye karar verir. Halk evlerine okuma yazma kursları vermeye karar verir. Halıcılık kursları başlar. Bölgede halıcılığı canlandırır. Bu arada valilik Mustafa hakkında dava açar. Kendi görev tanımı dışında davranıyor diye. elli yaşına gelen Mustafa amca baskıyla emekli edilir. Mustafa amca köylüler arasında efsane olur. Yıllar geçtikçe köylerdeki çocuklarda okuma aşkı yerleşir. iki bin beş yılında Mustafa amca vefat eder. Tüm Kapadokya çok üzülür. Aralarında toplanırlar. Ürgüp'e eşekli kütüphaneci Mustafa Alagöz ve eşeğinin heykelini dikerler. Girişimcilik ne biliyor musun? Bulunduğun yere yenilik katmalısın. Mutlaka adım atmalısın. Yaptığın iş olduğu yerde durup duruyorsa sende bir uyuzluk var demektir. İnsan var, insan var dokunduğu yere değer katar, insan var dokunduğu yere değer kaybettirir. Bakın Nevşehir'den ve bu ülkede e, ülkeden nice müdür, amir, vali, bürokrat, milletvekili, politikacı geçti. Binlercesinin adını kimse hatırlamaz ama Mustafa Güzelgöz ve eşinin heykeli, eşeğinin heykeli var. Sözün özü bunlar gibi devlet adamı olacağına böyle eşek ol daha iyi. Böylelikle size bir de kitap önermiş oldum. Kitabı takıla takıla okudum. Kusura bakmayın. Heyecan hala var. Ee, kitap Ahmet Şerif İzgören'in Süpermen Türk Olsaydı Pelerinini Annesi Bağlardı kitabı. Bir solukta okuyacağınız bir kitap bu arada.
Film önermiş, e, kitap önermişken size e, bir de film önereyim. Olduğun yerin tahsilinin bir önemi olmadığını anlatan gerçek bir hikaye. Alrat Kaz Kuşçusu. Mutlaka izleyin. Efsanedir e, ve asla pes etmeyin. Sevgiyle mutlu kalın.